Ve güneş enerjisi sektörü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı teşviklerden memnun. KDV istisnasının yanı sıra gümrük vergisine ek %30 vergi indirimi yapılmasının yatırımları arttırması bekleniyor.
Güneş ve rüzgar enerjisine yönelik destekler devam ediyor. Atılacak yeni adımlarla güneş ve rüzgardan elektrik üreten yatırımların 4. bölge desteklerinden yararlanmasının önü açılacak. Böylece bu alandaki yatırımcılara KDV istisnası getirilecek, gümrük vergisine ek %30 vergi indirimi yapılacak. 6 yıl sigorta prim desteği de sağlanacak.
Orta ve büyük ölçekli sanayicinin kendi çatılarında veyahut da eğer çatıları yetmiyorsa dışındaki bir arazide elektrik üretmeleri ve kendi elektrik tüketimlerine mahsup etmeleri imkanını taşıyor. Bu tükettiğin yerde üret mantığı veyahut da üreten tüketici mantığını çok pekiştiren bir teşvik.
Yatırımcı için ek kaynak olan bu teşviklerin güneş ve rüzgar enerjisi yatırımlarını artırması bekleniyor.
Güneş enerjisinin tüm endüstride, organize sanayi bölgelerinde veya dışındaki olan fabrikalarda, ticari işletmelerde yaygınlaşmasını sağlayacak bir teşvik. Bu tür teşviklerin bütün yatırımcıları destekleyeceğini ve cesaretlendireceğini düşünüyoruz.
Uzmanlar bu teşviklerin istihdama da katkı sağlayacağını belirtiyor.